Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, çok güzel bir tarifim var. Tencerede yaş pasta kek. Bunun için e, bisküviyle yapacağız bunu. üç paket bisküvi, yulaflı veya burçak olabilir, normal bisküvi e, rondodan geçiriyoruz. Ondan sonra tenceremiz var. Onu streç filmle kaplıyoruz dağılmaması için. Sonra muzum var. iki adet muz kullanacağım. Bunun için bir, e, bir litre sütüm var. Nişasta kullanacağım. üç yemek kaşığı nişasta kullanacağım. Bir de üç yemek kaşığı, bir yemek kaşığı, pardon, bir su bardağı un kullanacağız. Ve üç üç yemek kaşığı nişastayı karıştıracağız. Kıvamı haline geldiğinde bir paket vanilin koyacağız üzerine. Hadi başlayalım.